Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Göksun pazarındayım. Haydi bakalım pazarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gayet kalabalık pazar. Kantara mı çekiyorsun abi bunu? Herhal bu kantara gidiyor. Şunu bir görelim arkadaşlar.
Aç aç aç.
Kaç kilo gelecek bakalım. Kemiği var hayvanın da. O kadar etli değil kemiğine göre. Çek ayağını hayvan. beş yüz on sekiz. beş yüz on sekiz.
beş yüz on sekiz.
Çek ileri abi. Fiyatı nedir bunun?
yüz yirmi diyorum ya.
yüz yirmi diyorum. Yeni söylüyorsun herhalde fiyatı da şimdi.
Hı?
Yeni mi?
Söyleyek, sen iyi takip ediyorsun.
<laughs> Abi.
Ben seni takip ediyorum dostum ya.
Artık işte onun şeyine, etine göre bakarlar. Kafandan bir şeyler düşün.
Ne isteyeceksin tahmini?
Video çekiyorum abi.
Biliyorum.
Kaç geldi? beş yüz otuz. Bunun boyutu daha ufak arkadaşlar. Etli olduğu için bak. Ağır geldi. Ama o inek dolarsa bunun çok katlar bunu. Şimdi bazen arkadaşlar abi de bana demiş dedi. Şimdi ben bu videoları herkes bana fiyat sormasın. Kimse benden özel irtibata geçip şunu kaça vereyim, şu kaç eder falan demesin diye zaten yapıyor. Birçok kişi şu an beni aramaya başladı. Bu ne olur ne olmaz arkadaşlar. Benim de bir zamanım var, vaktim var. Ondan sonra sürekli bunlara cevap vermek gerekiyor. Acil olan oluyor falan. Sizden ricam buradaki çektiğim videoları pazara hiç gelmeyen, hiç işten anlamayan insan bile yanılmasın diye çekiyorum. Evet abi. Danalara ne istiyorsun?
Danalara yüz onar istiyor.
yüz onar.
Enişi var.
Enişi var.
Var.
Kaça kadar iner? yüz. yüzer olur mu bu? Olur.
Aşağı olmaz. Beş tane.
beş tane dana. Danalar da fena değil. Ortalaması bunların üç yüz ellişer kilo gelir arkadaşlar. yüzer bin lira olur diyor.
Evet. Bu hafta bayağı kalabalık. Gezen tozan çok.
Ne istiyormuş bunlara?
yüz onar diyor da yüz sonra yüze bırakırım diyor en son.
Hayır, kapaklı mıymış?
Kapak yoktur abi bunlarda. Bir sonraki seneye düşüneceksin bunları. Bekletirsen eğer. Şurada da güzel bir dana var da. Ne isteniyor, ne oluyor? Bilmiyorum. Şurada da bir tosun var. Onu da yine sahibini göremedim. Şu kaç gelecek arkadaşlar? Bu videoda biraz daha kantar görelim.
Allah Allah. dört yüz otuz.
dört yüz otuz üç. Bakalım. Hayvan da etli ama boyutu çok şey değil arkadaşlar. Çok iri olmadığından eti fena değil ama hayvan. Güzel, eti güzel. Zabıtayı kızdırmayalım arkadaşlar. Arabasını oralara bırakanlar çeksin. Sizin tapulu malınız değil orası. Herkes orayı kullanabilsin. Birkaç sorumsuz çıkıyor orada. Toplasanız on tane çıkmaz oradaki oraya araba koyanlar. Ama oraya koyuyorlar. Sorumsuzlar böyle insanlara işte şey dinletmek zorunda kalıyorlar. Şu ne gelecek bakalım arkadaşlar.
Az belki dört yüz gelebilir. üç yüz doksan beş
üç yüz seksen iki. üç yüz seksen iki.
Niye buradan sahip geliyor?
Çekin bakalım abi. Çekin görelim hayvanı bir. Anca işte yani üç yüz seksen iki geldi arkadaşlar. Eti de fena değil hayvanın. Şöyle geriden göstereyim. Evet. Tabi bunda besleme tarzı, hayvanın beslenişi falan da etkili. Bazıları pancarı verir, şişirir hayvanı. Görüntüsü çok iyi gibi durur. Diğeri de verir arpayı. Mıh gibi olur hayvan. Görüntü de o zaman yanıltır işte. Gebe mi abi o? Gebe mi?
Kısır diye satıyor.
Kısır emmi bu ya. Kısır ben biliyorum.
Ne istiyorsun abi buna?
Kısır bu.
Ne istiyorsun?
seksen sekize bıraktım.
seksen sekize bırakıyorum.
Emmi kısır.
Etli hayvan arkadaşlar.
Kuzlacı olmasını mı istiyor abi orada?
Yok, kurbacıyı salmayacak, kurbanlığı alacak.
Ben ne bileyim.
He.
Kısır emme kısır kısır. Daha bakıyor ya bak.
Evet.
Ben baktırdım ya baktırdım ultrason.
Baksın elleme baksın.
Baktırdım diyor abi.
Var da buzağı küçük.
Allah Allah ultrasyondan baktırdım emmi la.
Kaça verecek?
Tipi falan düzgün ama işte memeler. Kurbanlığa bakılıyor arkadaşlar bunlar. Belki kuzlacı çıkarsa damızı giderler mi diye düşünsek. Sizin mi abi bu? Ne istiyor bunlar? Kısır mı bunlar? Ne istiyorsun?
İna yüz yirmi diyor. Danaya da yüz otuz beş diyor.
yüz yirmi yüz otuz beş dana, erkek dana arkadaşlar. Evet. Devam edelim, biraz farklı hayvanlar gösterelim arkadaşlar.
Ben sana buzağlıyı bileyim yüz on beş liraya.
Peki kaç alın? Peki kaç alın ki?
Kısır mı bu?
Ya be kardeş iki haftası var ya.
Ne istiyorsun?
Buna yüz otuz diyorum da yüz yirmiye vereceğim kardeş.
yüz yirmi vericin.
İki haftası var. Aha yüz yirmiye düştü bak kameramandan gördün mü?
Boylu poslu bir
yüz on beş kağıt veriyorlar.
hayvan.
Canlılarını iyi koy ha, savutturma bak. İnternette takip ediyorum seni. Canlılarını yüksek koyuyor.
Şey yaptım şimdi, kantardan çek kantardan çekileni gösterdim direkt, hiç koymaya gerek kalmadı.
Buna yüz kağıt verdim.
He?
yüz kağıt verdim.
Biraz fazla ver abi. Çok da öldürme hayvanı. Evet, yakın gebe. Boylu poslu bir hayvan, sallı. Şöyle daha fazla bir meme yapmamış. Ama bu ikinci ya da üçüncü doğum olduğu için sonunda yapar memeyi.
Ya be kardeş iki haftası var doğurmasına ya. Canın malı ya. Hıncın malı. Şu adam yüz yetmiş milyara simenter alıyor değil mi?
Şurada bir pazarlık var. Güzel bir düve. Oldu mu pazarlık? Olmadı mı? Oldu mu? Kaç oldu?
yetmiş üçe.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayvan gayet güzel. Kaliteli bir hayvan. Boyutu çok iri değil. Ama kaliteli olduğu için
Dünya ne istiyor?
satılmış.
Buna doksan lira.
doksan lira diyorum dedi de.
Dananın fiyatı nedir abi? Dana diye yazmış. Düveymiş. <laughs> Pardon.
seksen beş lira diyorum ha. Besim malı.
seksen beş.
He.
Biraz keli var ama dana erkek zannettim. Şöyle erkek tipli bir hayvan arkadan bakınca arkadaşlar. Daha da güzel et tutar bu hayvan. Kurbana geliyor mu? Kurbana da geliyormuş. Şöyle bir açsam, dur öyle tut da bir açayım bakayım abi.
Bak. Dur.
Seyretmiş de atmamış abi daha. Seyretmiş.
İki yaşında ama.
He?
İki yaşında değil.
İki yaşında mı? Biliyorsanız şey yapabilirsiniz hayvanı. Böyle bazen atmayan hayvan olur ama biliyorsanız yaşını atması da gerekmez. Hadi bakalım inşallah satan abi. Bazı hayvanlar atmayabiliyor. Geç atıyor yani. Biliyorsanız kendi evin malınızsa gönül rahatlığıyla kurban edebilirsiniz. Şurada güzel bir düve var. Hazır boğaltı.
O uzman oldu uzman.
Abi ne istiyorsun bu düveye?
Buraya yüz on lira.
yüz on lira. Gebelik yok şu an.
Gebelik yok kısır.
Kısır. Kurbana geliyor mu?
Kurbana gelmez. Yaş bir yaş.
Güzel bir damızlık olur ama arkadaşlar bu. Meme falan da gördüğüm kadarıyla fena değil. Damızlık için aldığınızda şeyine, memesine iyi bakın arkadaşlar. Sizin mi abi bunlar? Şurada buzağlı inekler var. Kardeş kolay gelsin. Ne istiyorsun bunlara? Önce şu karadan başlayalım.
Para yüz beş geldi.
yüz beş süt durumu nedir onun?
on kilo ya.
on kilo falan da sütü var buzağdan hariç. Buzağı erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek. Şunun fiyatı nedir abi?
O da yüz otuz diyor.
yüz otuz. Buzağı erkek mi?
Dişi.
Dişi. Süt durumu?
Yok.
He? Hiç.
Bu da on üç on dört kilo ya.
on üç on dört kilo.
Ama şunu bir gör, beni yorma gel.
İyice yorulmuş anlaşılan satıcı. Bu hayvanların yaşı var arkadaşlar biti. Şöyle boynuzlarından da görelim. Bir beşer buzağları var herhalde bunların. Görüntü o şekilde. Görüntü o şekilde.
Hani ne var elinizde? Danayı ne istiyorsun?
seksen beş.
seksen beş dana. Şunlar?
yüz on beş.
Gebe mi bu?
Gebe.
Gebe, yakın gebe değil mi? Diğeri?
O yüz on.
yüz on. Bu da mı gebe?
Kısır. Düve.
yüz ona fazla bu. Pazarlığı fazla mı koyuyorsun?
Bakacağım.
Duruma göre. İşte iri cüsseli bir hayvan var ama kısır mı? Sizin mi abi bunlar?
Bunlar benim abi.
Bunlar boş mu, gebe mi?
Boş.
Boş, sağ mal.
Sağma.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunları al- satın aldık.
Kaç aldın abi?
Ee, bunları bu doksan üç buçuk aldık.
doksan üç buçuk.
Bu da doksan üç aldık.
doksan iki.
üç.
Şu doksan üç buçuk.
He, doksan üç buçuk, şu doksan üç.
Şu da doksan üç.
He.
Arada bir beş yüz lira bir fark var.
He, boş.
Buzağlarını ayrı mı satmışlar? Ne yapmışlar bunların?
Bilmiyorum abi valla, biz burada aldık ya.
Hayvanlar sağlıklı ama değil mi?
He, sağlıklı, genç.
Hayırlı olsun abi, aynen. Hayvanlar genç, sütlü. Şunun tipi daha düzgün. Bir beş yüz lira fark atmış. Şu arka taraftan bakayım, bu da daha mı sütlü yoksa şu da? Bunun da süt durumu daha iyi inan ki. Biraz boynuz çirkin.
Bu, da, bunu daha mı iyi?
Süt durumu biraz daha iyi gibi duruyor bunun da. Boynuzları çirkin.
He, bunları çirkin bunun.
Onun tipi düzgün.
Aynen. O belki bundan daha gençtir şu.
He?
Bu daha genç olması lazım.
Evet.
Belki bir bu üç ya o ikidir belki falan.
Aynen, arada bir az bir fark var.
Ha, var.
Nereye götüreceksin abi bunları?
Bunu Osmaniye'ye götüreceğim kardeş.
Osmaniye'ye götüreceksin. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayrını gör inşallah.
Teşekkür ederim. Hürmetler.
Şurada bir kuru kalabalık var. Pazarlık falan da yok anlaşılan.
Şunu alak diyor bu adam Hacı Mustafa şunu. Müdürün süt tankını alak diyor da.
Vallahi kuru kalabalık dedim. Pek bir pazarlık yok gibi sizinkinde.
Pazarı şunu alacak da daha adama hareket yok, ısınıyor.
Adam hareketleniyor.
Pazarlık var, var da müdüre yaklaşan yok.
altmış diyor, biz elli alak verek diyor da bunda hareket yok. Uzağa parası evine yeter bol bol.
Sütü ne kadarmış bunun?
Bunu yoğurdu süt de on kilo olur, sekiz on kilo.
Allah ben dün sağdım.
Bunun yoğurduna kaşık geçmez abi.
Heh. Seni genceldin vallahi genceldin sen.
Ha. Al lan işte al şunu gidin.
Yok. Osman emmi sen alın herhalde amca bunu.
Tam yerli ırk arkadaşlar. Ufak tefek keçi gibi yayılır gelir. Bunların sütüne de kaşık geç, yoğurduna da kaşık geçmez arkadaşlar.
Sütüne kaşık geçer, yoğurduna geçmez. Onu bilin, dilimiz suçlu.
Sen yerini değiştir.
Ben yerini değiştir.
Ufak tefek şöyle
Bak adamlar bu hemen satılır.
sekiz on kilo bir süt versin. Tamam, bir evi besler bu. Çok fazla yiyemez de bu hayvanlar evde bakmak istediğinizde.
Yallah sekiz on kilo ver lan. Ucuz buzağı parası elli kendine veriyor.
Aldı mıydı?
Evet.
Tamam, saat teslim ederim.
Gebeliği var mı bunun?
Bilemiyorum. altmış diyor altmış. Pazarlık payı da var diyor daha.
Gebelik durumu da bilmiyor. Bunu elliye verir, elliye. <laughs> elliye verir bunu müdür.
Ben de öyle diyorum.
Yedim ya Ömer abi, ne diyorsun? Ahıra geri koyayım da ahırdan mı bakacak?
Kimin bu?
Benim bey.
Ne istiyorsun bunu?
Bey bu günü doldu.
Hı.
Aydan düştü. yüz otuz diyorum.
yüz otuz diyorum.
He.
Memeler falan sağlam.
Sağ ol. He.
Mondofon genç bir inek arkadaşlar. Daha üç buzağı bilemediniz. En fazla dört buzağı arkadaşlar.
Ne diyorsun Ömer abi? Ahıra girince sanki boyun büyüyor geri ya.
Diğeri kaç? Diğeri de sende herhalde.
O da benim, onu da yüz kırk lira diyorum.
O da mı aynı?
O da aydan düştü.
Bu da, bu da daha iri. Daha sallı bir inek arkadaşlar. Şöyle hayvan dönüp durma. Hayvanlar kendini garanti etmek için sürekli görebildiği bir noktada tutmak istiyorlar insanı. Bu daha kaliteli bir hayvan arkadaşlar. Arka falan da iyi. Buna her türlü tohum atabilirsiniz. Şu da yani. Bu artık bunlar yaşını almış hayvanlar. Bunlar her türlü tohumu doğurur bence. Süt de verir bu hayvanlar. Güzel. Zaten büyük ihtimalle meraya falan da çıkmış bu hayvanlar. Ekmeğini taştan çıkartan hayvanlar bunlar arkadaşlar. Evet. Piyasalar biraz düşer, biraz yükselir arkadaşlar. Kesim dört yüz yetmişe falan çıkmıştı.
Arkadaşlar şu malı her adam alamaz.
Ne istiyorsunuz buna?
Buna mı? Onu daha yeni aldık. yüz yirmi liraya verecek kardeş.
Kaça aldın sen?
yüz on liraya.
yüz on liraya aldın.
Evet.
Damızlık ineklerimiz var güzel. Ama tohumluk olur mu nasıl?
Çok şey değil da gene de kullanılır.
Ee, acık lan. Ee, lan.
Gene de kullanılır. <laughs> Arkası çok hoşuma gitmedi de fena değil ama. Şunlara ne istiyorsun?
Bunlar ama yüz otuz. Kaçta istiyor?
Şu şu şu. Onları çektim zaten.
Buna yüz otuzda istiyor kardeş.
Gebe mi bu?
Yakın buzalacı.
Yakın gebe de buymuş arkadaşlar. dört yüz yetmişe falan çıkmıştı. dört yüz altmışa geri çekilmiş arkadaşlar. Bu biraz yükselir, biraz düş. dört yüz elli mi?
dört yüz elli. Maraş dört yüz elli.
Elbistan'ı duydum ben. Burada Elbistan'ı esas alırım arkadaşlar. Bizim burada da genelde Elbistan'ı esas alınır. dört yüz elliye de çekebilirler. Ama yani bu iş çok da aşağı gelmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çıkarsa beş yüze çıkar. İnerse işte dört yüz elli. dört yüz yetmiş. Piyasayı yerinde tutmaya çalışıyorlar şu an. Gebe mi abi bunlar? Ne, ne istiyor bunlara?
Bunlara da iki yüz on istiyor.
Çifti iki yüz on.
Çiftine.
Boylu postlu hayvanlar. Onlar da ortalama beş yüzer kilo gibi duruyor. Piyasa biraz ileri gidip biraz düşe, yukarı çıkabilir, düşebilir. Bu işte yapanların benim tavsiyem uzun soluklu yapmaları. Şurada sökülmüş mü, ne olmuş? İyi olmuş şurası da dardı aslında. Belediye şurayı da şey yapabilir arkadaşlar. Tavsiye vermek gibi olmasın. Şuranın da içinde olur. Buradan da geçiş sağlayabilir. Çünkü şu ara dar geliyor. İnsanlar burada sıkışıyor. Düvelerin fiyatı nedir abi?
Duvarlara yüz kırk diyorum. Hacı Mustafa.
yüz kırk. Çiftine yüz kırk isteniyor. Meraya salmalık hayvanlar arkadaşlar. Hayvanlar bir yaş üzeri. Büyük ihtimalle meradan gebe olaraktan dönebilecek hayvanlar. Ciddi bir sıkıntı falan yaşamazsa tabii. Geçen de bir burada emeği geçen bir abimiz benimle irtibata geçti. Göksu'nun ismini falan pek fazla söylemiyorsun dedi. Söylüyorum aslında. Öyle her videoda söylemesek de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İyilik yap, denize at demiş atalarımız. O abimiz şu an emekliymiş ama gördüğünüz gibi yaptığı iş ortada.
Abo şurada bir kel dana mı, uyuz mu desem. Keli fazla bir dana var.
Buraya gel götür ya. Çekin götür.
Yok, yem vermedi. Orada da yem vermedi sabah.
Ne istiyorsunuz abi bunlara?
Onları biz aldık. E, Hacı
Kaç oldu?
Aldı abi.
Mustafa.
Kaç oldu?
Şu altmış iki aldık. Bunlar da altmış yedi şer buçuk aldı.
altmış yedi. Şu?
Öyle mi geldi? He.
Şu?
He? Evet. Onu altmış iki aldık.
altmış iki bu. Kel dana altmış iki olmuş.
Bakım istiyoruz.
Öyle hoca.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol abi.
Çek, çekiyor Mustafa. Mustafa.
He.
Çekiyor mu?
Ne oldu?
Çek çek. Ece ötemmin yiyeceğine çek. Bu burası var ya. Sudan ucuz arkadaş. Vallahi ucuz. Bu kaç lira?
Şu şar, şu şaröle
Coşkun. He? yetmiş beş. Bir de altmış beş de.
şu mu? Şu kaç şu?
Tut da. yetmiş beş. De kardeş.
Abi altmış sekiz verdi, veremiyorum valla.
Kim?
yetmiş beş bin lira isteniyor. Güzel bir şaröle arkadaşlar.
Ya sen şunu versene.
iki yüz otuz kilo falan. iki yüz otuz iki yüz elli arası. Canlı ağırlığı var gibi duruyor hayvanın. İstenen fiyatı da duydunuz. altmış sekiz bine vermişler, vermemiş. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Ne, ne istiyorsun?
Özellikle şu araç sahipleri, araçlarınızı çekin.
Sen kaça vereceksin?
Zabıtayı zor durumda bırakmayın. İnsanlar boş yere ses dinlemesin.
altmış beş liraya al abi de.
Herkes vazifesini yapsın.